Kaybediyor, doğru mu? Biz dünyanın bir takım dünyadaki güzelliklerden dolayı ebedi hayatımızı kaybedebiliyoruz. O denli dünya misafirhanesi bu kadar güzelse, yani elli altmış senelik bir ömür için bu kadar güzel bir yer yaratmış Cenab-ı Hak. Acaba ebedi kalacağımız yer ne kadar güzel?
Acaba.
Yani bir insanın misafirhanesi bu kadar güzelse, değil mi? Sarayı ne kadar güzeldir acaba? Değil mi? Yani aziziz. Biz burada şunu söylemek için. Şu dünya hanında aziz bir yolcudur. Ve öyle bir kerime misafir olmuş ki, öyle bir kerime. Gerçekten şöyle şu kadarcık sofrayı bile seyredince öyle bir kerime misafir olmuş ki. Düşünsene yani ne nimetler var şu dünyada. Kerim sahibi. Öyle bir kerime misafir olmuş ki. Öyle bir kerime misafir olmuş ki. Kerim ne demek? Necibullah kardeşim. Kerim.
Kerim. Aziz böyle büyük. Olur mu?
Cenab-ı Hakk'ın Kerim ismi.
Kerim.
Lügati manası. Her şeyin iyisi faydalısı, kerem ile muttasıf olan ihsan ve inayet sahibi, şerefli ve izzetli, muhterem, cömert, müsamahakar, evet. Kerimane, lütfederek, kerime has bir surette. Yani. Ve öyle bir kerime misafir olmuş ki insan, öyle bir kerime misafir olmuş ki, nihayetsiz rahmet hazinelerini ona açmış.
Peki.
Nihayetsiz rahmet hazinelerini ona açmış. Ve hadsiz bedi masnuatını ve hizmetkarlarını ona musahhar etmiş. Anlaşılıyor mu? Hadsiz bedi masnuatını ve hizmetkarlarını ona musahhar etmiş. Yani Cenab-ı Hak bize öyle hizmetkarlarını musahhar etmiş ki, düşünsenize her şey insana hizmet ediyor. Kainatta bakın her şey insana hizmet ediyor. Değil mi?
Mesela arılar.
Mesela
Demiş.
Her şey. Güneş dahi. Koca koca o küre güneş var ya güneş. O bile bize hizmet ediyor.
Elektrik, sıcaklık.
Her şey. Soba bak, güneş bizim hem ısıtıyor hem ışıtıyor, ısıtıyor. Hem onun bir, böyle bir takım şeylerle işte dünyanın şöyle başını biraz bükmesi bilmem neler falan hani hani maddi sebeplerini söylüyoruz yani. Mevsimler oluyor değil mi? Bak mandalinlerimizi pişiriyor, karpuzumuzu pişiriyor, buğdayımızı pişiriyor. Bütün yiyeceklerimizi. Tek bir, bir şey ne kadar çok olacak? Kocaman. Kocamanı bile bizim için. Hadsiz bedi masnuatını ve hizmetkarlarını musahhar. Bedi zaten büyük demek. Bedi masnuatını ve hizmetkarlarını musahhar etmiş. Ve misafirlerin, misafirin tenezzühüne ve temaşasına ve istifadesine öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına ve istifadesine öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki, şu cümleyle bir düşünsenize. Biz misafiriz ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına, yani işte hem bizim orada işte istirahat etmemize, hem temaşa seyretmemize ve istifadesine öyle bir daire açıp müheyya etmiştir ki. Düşünsene yani yıldızları bizim için yaratmış, güneşi bizim için yaratmış, dünyayı bizim için, içindeki her şeyi bizim için yaratmış. Ama ne güzel, ne güzel acayip seyredilecek şeyler var değil mi? Acayip yenilecek lezzetli şeyler de var. Seyredilecek, dinlenecek. Çok büyük, ya, büyükçe yaratmış yani. Gökyüzünü oraya soba gibi koymuş, ışığımız olarak koymuş. Gece lambaları, yıldızlar. Acayip ya. Gökyüzü, bulutlar. Kainatı bir şöyle düşünün. Ne, ne kadar güzel tezyin etmiş bizim için. Süslemiş. Yeryüzünü ne kadar güzel süslemiş. Değil mi? İmdat ya Yusuf. Maşallah. Uzun bir ayrılıktan sonra. Aleykümselam. Hoş geldin azizim. Ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına ve istifadesine öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki, o dairenin nısfı kutru yani merkezden muhit hattına kadar gözün kestiği miktar belki hayalin gittiği yere kadar geniştir ve uzundur. Düşünsenize bir kainatı, galaksileri. Ne kadar uçsuz bucaksız değil mi? Ne kadar büyük. Kim için? Bizim için. Ne kadar büyük yerler yaratmış. Bizim için. O dairenin nısfı kutru yani merkezden muhit hattına kadar gözün kestiği miktar belki hayalin gittiği yere kadar geniştir ve uzundur.
İşte eğer şey yeni gelen arkadaşlara şey yapılabilir, çay, bardak.
Getiriyoruz.
Ha, getiriyor mu hatta? İşte eğer insan enaniyetine istinat edip, benlik, enaniyet, istinat, dayanmak, değil mi?